Merhaba arkadaşlar, bugünün dünyasına hoş geldiniz. Ben Poyraz.
Ben Artemila.
Bugün arkadaşlar yerin kaç kat olduğuna bakacağız bakalım. Ve cansız modda da ölüyor muyuz arkadaşlar? Şu anda karşım birinci katı kazı 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76. 76 kat arkadaşlar. Şu anda cansız modda da öyle biliyorsunuz. Evet, karşım doğru söyledi, hemen öldük dedi.
Evet.
Evet, cansız modda da ölebiliyoruz eğer 6 kazarsınız. Tam 76 ya da 77 kat arkadaşlar ve videonun sonuna geldik. Böyle videolar gelmesi için like atın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.